Devlet Mehmed Azadi. Devlet Mehmed Azadi, Türkmenlerin Göklen boyunun Gerkez aşiretinden bir ailedendir. Babası Mahtumkulu Yonaçı gümüş ustalığı ve çiftçilik yapmanın yanında şiir de yazdı. Şair, öğrenimine köy okulunda başlamış, ilk eğitimini Niyaz Salih Molla'dan aldı. Daha sonra Hive medreselerinden birinde öğrenimine devam etmiştir. Esas mesleği çiftçilik olan Azadi, aynı zamanda muallimliği sebebiyle Garri Molla lakabıyla anıldı. Kendisi için Garri Sahir lakabı da kullanıldı. İlk eşi Orazbak'tan altı çocuğu oldu. Bunlar, Muhammed Sapa, Abdullah, Mahtumkulu, Gayrımkulu, Gülde ve Zübeyde'dir. İlk eşini kaybettikten sonra ikinci defa evlendi ve bu eşinden de Çakı ve Yarı adlı iki oğlu oldu. Şair, Balık yılının Nevruz günü yani Hicri bin yüz yetmiş üç yılının Şaban ayının dördünde, Miladi bin yedi yüz altmış yılının yirmi iki Mart'ında altmış yaşında vefat etti ve Etrek Çayı ile Sonu Dağı arasındaki Garri Molla denilen mezarlığa defnedildi. Ölümüne, Türkmenlerin büyük şairi olan oğlu Mahtumkulu, Atamın adlı şiirinde tarih düşürmüştür. Devlet Mehmed Azadi'nin edebi kişiliği. Azadi'nin şairliğinde, Firdevsi, Hoca Ahmet Yesevi, Nizami, Sadi, Cami, Nevai gibi şairlerin etkisi görülür. Azadi'nin eldeki bütün şiirleri, Vagz-i Azad adlı eserde toplanmıştır. Bu eser, Hekayat-ı Cabirencar, Rubabiyet Ezru'yu ve Dua adlı bölümlerinden ve birkaç şiir, Mesnevi, Rubai ve Gazel'den ibarettir. Vagz-i Azad dört bölümden oluşmaktadır. Azadi'nin edebi yaratıcılığının temelinde, merkezi bir otoritenin yokluğundan kaynaklanan sıkıntıların farkında olmak vardır. Şair, görevlerini layıkıyla yapmayan devlet yöneticilerinden ve din adamlarından şikayetçi olurken, aslında Türkmen halkının o devirdeki hislerine tercüman olmuştur. Azadi'nin şiiri Türkmen halk yaratıcılığı ile büyük derecede bağlantılıdır. Şair, alimlerden insanlığı, şeriatı halka anlatmalarını ister. Azadi, devrinin en önemli şairlerindendir. Azadi, oğlu Mahdumkulu'nu da kendisi gibi mükemmel bir şekilde yetiştirip, onun da şair olmasını sağlamıştır. Devlet Mehmed Azadi'nin eserleri. Birinci Vagz-i Azad, şairin eserleri arasında gerek hacim gerek muhteva yönüyle en önemlisi iki bin üç yüz on dokuz beyitten ve dört bölümden oluşan Vagz-i Azad adlı mesnevisidir. Birinci bölümü muhtevası yönüyle siyasetname özelliği gösterir. Eserin diğer bölümlerinde ise Türkmen halkına huzurlu bir yaşam geçirmeleri için sosyal ve iktisadi hayatta nelere dikkat etmeleri gerektiği bir vaiz edasıyla dile getirilir. Namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerin fazileti anlatılır, ilim ve din adamlarının taşımaları gereken vasıflar belirtilir, tarımsal konular, ticaret, cömertlik, hayırseverlik, sadaka vermek, aile ilişkileri, çocukların eğitimi, öğretmen-öğrenci ilişkisi gibi hayatın her alanıyla ilgili hususlarda nasihatlerde bulunulur.
İkinci Behiştnama, dört yüz seksen üç beyitten oluşan bu mesnevide, ayet ve hadislerden yararlanılarak sekiz cennetin güzelliklerinden bahsedilmiş ve burada kimlerin olacağı anlatılmıştır. Üçüncü Hekayat, kabir ehli ve azabı, kıyamet günü, şeytan, evliyaların kerameti, ab-ı nisan, ilim, çocuk okutmak ve namaz gibi konuların ele alındığı dini muhtevalı dört yüz elli dokuz beyitlik bir mesnevidir. Dördüncü Beş Namaz, namazın faziletinin ve öneminin anlatıldığı bu eser üç yüz on beş beyittir. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.